Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir karınca oyunu çıkmış ve bunu oynayacağız. Şöyle sizlere göstereyim, etrafta milletin bir sürü karıncası var ve bu karıncalar sizlere böyle etraftaki meyveleri çalıyor ve sizin koloninizi büyütüyor. Böyle şöyle göstereyim. Levelleri var, koloninin büyüdükçe böyle leveli artıyor ve efsane bir şekilde böyle karınca ordunuzu kurabiliyorsunuz. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ha bu arada Discord sunucusuna katılırsanız da çekilişlere katılabilirsiniz. Bilginiz olsun, o yüzden kesinlikle açıklama kısmında bulunan Discord sunucusuna katılmayı unutmayın. Evet abi, şimdi ilk başta yapmamız gereken şey şu ortadaki platforma gitmek sanırsam. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim ve buradan bir tane karınca çalmamız gerekiyor. Şöyle hızlı bir şekilde aldık ve elimize bir tane yumurta geldi. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi hızlı bir şekilde bunu buraya koyacağız ve bu bizim için çalışmaya başlayacak. Şöyle görüyorsunuz zaten benim karıncam şöyle küçücük kanka gidiyor buradan meyve çalmaya. Sanırım hamburger mi? Yok, hamburger değil, donut çalmaya gidiyor sanırım. Aa bu arada yerde bir tane seed gibi bir şey bıraktı. Böyle tohum ne deniyor ona ya? Bu ay çekirdeği gibi bir şey bıraktı. Bu arada sen nereye gidiyorsun kanka? Abi benim karınca bu arada ağacın içine girdi. Beni terk etti sanırım. He tamam, geldi buradan, hiç sıkıntı yok. Karıncam hala meyve alamadı bu arada. Hala neden alamadığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Abi bu elinde hiçbir şey almadan peki base'e dönüyor. Neden şu anda hiçbir şey almadın kankim? Sen bana bir açıklayabilir misin? Şu an base'e döndü ve geri çıktı abi girip. Ama neden peki bir şey çalmadın oradan? He bak, bir tane kurabiyeyi aldı şimdi base'ine götürüyor. Hızlı bir şekilde şöyle şu tohumu da bıraktığı tohumlar önemli sanırım. He bunlar seed veriyormuş. Seedlerle birlikte ortadan şey alacağız sanırım. Evet, 20'lik tekrardan bir tane daha ant alabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde bunu da base'e götüreyim. Bu arada siz de ben base'e giderken aşağıdan 2 saniye ayırıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi böyle bu tarz videoların gelmesi için aşağıdan beğenmeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın. Çünkü sizin beğeniniz bu yeni videoların gelmesini, yani bu tarz videoların devam etmesini sağlıyor. Bilginiz olsun. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuradaki karıncayı tekrardan bıraktım ve bu da çalışmaya başlasın. Bu arada ben shop'a bakmak istiyorum ekstra olarak. Burada seed alabiliyoruz. 500 seed 30 Robux'muş, buna gerek yok. Boost'lar var. Onun dışında başka bir şeyler daha var mı acaba? Ha burada mesela Golden Ant Egg var. Bir de Titan Egg Ant var. Bir de Fire Ant Egg var. Peki ben bunlardan mesela almak istiyorum kankim. Şunlardan bir deneyebiliriz aslında bence şunları. Şöyle hızlı bir şekilde buradan Titan Ant Egg'i de aldım ve hızlı bir şekilde şuradan Golden Ant Egg'i de almak istiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde kendime alabilirsem. Hop, aldım abi, çok güzel. Şu an elimde 3 tane yumurta var. İlk başta birini bırakayım. Bu Fire sanırım. Ve bayağı hızlı hareket ediyor bu arada. Abi neden bu kadar hızlı hareket ediyor acaba bu? Oo bayağı hızlı bu arada. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Şimdi hızlı bir şekilde buradan başka bir tanesini bıraktım. Bu büyük bu arada. Sanırım bu daha fazla bir şey taşıyor base'e. Yavaş yani normal karıncayla aynı ama tek seferde büyük ihtimal aynen alıyor götürüyor direkt. Şöyle hızlı bir şekilde base'ime getirsin onu. Bu arada eğer ki bu oyunu severseniz ikinci bölümünü çekerim. Bilginiz olsun.
Dediğim gibi aşağıdan yorumlarda ve beğeni atarak güzel bir şekilde bunu belirtebilirsiniz. Şimdi elimizde bir tane daha Golden Egg Ant var ve bunu da bıraktım. Bu hem hızlı hem de büyük ihtimal tekte alıyor gibi düşünüyorum. Bir bakalım ne kadar alacak tek seferde. Abi bu aldı eline ama altın oldu bu arada bu. Ve şöyle göstereyim size. Power 50, Speed'i 15, üstüne tıklayınca oluyormuş bu arada. Ve leveli var bunların. Her birinin kendine özel leveli var. Ben şunu bir takip etmek istiyorum açıkçası. Şöyle gidiyor kanka. Şuradaki jelibonu mu alacaksın sen? Yok, jelibonu almadın. Nereye gidiyor kanki bu? Bak aldı eline ve götürüyor. Ne diyormuş? Golden and Large Beautiful %50 faster. Normal karıncalara göre %50 daha hızlı ve 10 kat daha güçlüymüş. Ve topladığı şeyleri gold'a çeviriyormuş ve 10 kat daha fazla değerli yapıyormuş. Bayağı iyi ve bu içeri mi giriliyor bu arada? Aha, ben nereye geldim abi? Level 10'da burası açılıyor falan. Ben kolonimi bir ziyaret edebilir miyim acaba? Selamun aleyküm. Arkadaşlar nasıl gidiyorsunuz bu arada? İyi misiniz? Bu arada buradan kaldırabiliyoruz. Kötü olanları buradan kaldırabiliyoruz sanırım. Ve bunun power'ı 140'mış. Bayağı iyi abi ve bu arada normal şeylere göre %10 daha yavaş gidiyormuş bu. Onun dışında burada Basic Ant'imiz var. Bu level atlıyor bu arada. Bu level atlayınca acaba ne kadar değişiyor? Onu bir bakalım. 10'a 14'e 10 2 seviye, 25'e 10 bayağı iyi bu arada. Yani power'ı bayağı iyi artıyormuş. O yüzden bunların level arttırması gerekiyor kendine. Böyle hızlı bir şekilde ben buradan çıkmak istiyorum. Çöp kutusundan mı çıkacağız? Nereden çıkacağım? Ha, şuradan aşağıdan çıkılabiliyormuş. Güzel, çok iyi. Şimdi benim 2700 seed'im var ve ben bununla bir şey almak istiyorum. Bu arada o 300.000 seed'e Golden Ant alabiliyormuşuz. Yani Robux harcamadan, şuradaki şeyleri almadan gidip alabiliyormuşuz abi bunları. Ama 300.000 kasmak tabii ki de bildiğiniz üzere kolay değil yani. Şu anda zaten 4000'im oldu. Yani biraz daha yüksek şeyler almam gerekiyor. 50.000'e Bullet Egg Ant varmış ve Titan Ant var şurada 6000'e. Abi şu anda yıldırım falan böyle yağmur mağmur yağıyor. Galiba şu an karıncalar çalışmayı bırakacak mı acaba? Emin değilim ve base'im şu anda 3 level olmuş bu arada. Acaba rebirth tarzı bir şey var mı? Onu merak ediyorum şu an ve hala yağmurda bile çalışıyorlar. Kanka bu karıncalar sağlam bu arada gerçekten. Helal lan size aslanlarım benim, çalışın. Bu arada ben kendi hırsımı alamadım kankam. Şuradan bir tane daha Golden Ant almak istiyorum ve bunu çalıştıracağım abi. Şöyle alayım. Kankam sen çalışmaya başla hızlı bir şekilde aslanım benim. Çalış bakalım. Şimdi burada sıralama var. 90 saat sanırım bu saniye dakika bilmiyorum, emin değilim. Saat olabilir. Bu arada numcuk vesaire var yanımızda. Efsane propandanız falan var. Kankalar videoda kendiniz de isterseniz. Bu arada ready diyor. Bu ne? He, Robux'la verebiliyoruz ve yıldırım çarparsa bunların değeri 50 kat oluyormuş. Bayağı iyiymiş abi bu. Umarım yıldırım olanları toplarsınız kankam. Lütfen yıldırım olanları toplayın ya. Bakın buradaki yıldırımlar vesaire bunların hepsi hızlı bir şekilde 50 çarpan oluyor ve bu ne diyor? 25 level üstü olursan alabiliyormuşsun bunları. He. Bak bir tanesini almış kanka, yıldırım götürüyor burada. Bayağı iyi abi ya. Ve 37 seviye olmuş adam.
Benim biraz daha kasılmam gerekiyor. Abi buradan 3 milyona kristal ant falan geçiyor. Bu arada bayağı farklı şeyler var. Karıncalar var ve bunları gerçekten hepsini umarım bu videoda gösterebilirim sizlere. Ve burada 300 bine yine Golden Ant geldi ama adam aldı onu çünkü parası var ama benim param hiç yok bu arada. Birazcık AFK kalmam gerekiyor. Aha, benim base'ime yıldırım getiriyor. Benim base'ime yıldırımlı getiriyor. Ne kadar para peki o? 25'ten 26 bine çıktı. Abi bir de bunun gold'u olsa bu arada direkt 10 bin verecekti ya. Keşke gold olsaydı ya. Royal Ant diye bir şey geldi. 75 milyon seed istiyor abi bu. Kanka çok garip karıncalar var. Bunları acilen toplamamız gerekiyor. 50 bine ben şunu almak istiyorum ama hala seed'im yok. Bullet Ant'i göstereceğim sizlere bu arada. Evet abi, şu anda elimde Bullet Egg var ve bunu hızlı bir şekilde gidip koyayım base'ime. Bakalım ne kadar acaba işe yarıyormuş bu. Şöyle koydum ve Bullet arımız geldi. Ne diyormuş kanka? Heavy Hitter it has 15 kat daha güçlüymüş normal Basic Ant'e göre. Sadece bu özelliği varmış. Normali 5 power'sa mesela Basic Ant'in normali 5 ise bu 75 olarak başlıyormuş abi. Yani özelliği buymuş. Abi ben şuradan bir tane daha Golden Ant almak istiyorum. Çünkü gerçekten beni uzun süre böyle götürüyor bu Golden Ant'ler. Şöyle bir tane daha Golden Ant aldım ve şöyle koydum abi. Çalış bakalım aslanım sen de. Bu altına çevirme olayı çok iyi. O yüzden bir tane daha almak istedim ve şu anda sanırım 3 tane Golden Ant'im var. Ve şöyle base'imi yani bu karıncalarımı gezmek istiyorum ve <laughs> arkamda Numcuk geliyor abi. Okey abi, şöyle gidelim hızlı bir şekilde. Bakalım abi burada ne varmış. Şimdi Golden Ant'ler şöyle parlıyor ve bir tanesi 550 gücünde olmuş. Abi bu bayağı iyi bu arada. Daha 5 level, bir de bunların 20-30 level olduğunu düşünürsek çok fena şeyler olacak gibi duruyor. Abi şu anda 1 milyar seed'le Lightning Ant diye bir şey geçiyor. Abi bu karıncalar ne, bak bir tane daha geldi. 1 milyar seed kanka. Ve bizim sunucuda şu an bu kadar kasabilen kimse yok zaten kanka. 400 bin falan var. Bu 1 milyar seed nasıl kasılıyor acaba? Çok merak ediyorum. Evet abi, şu anda 300 bin param olmuştu. Hatta 400 bin olmuştu ve bir tane Golden Ant aldım abi. Hızlı bir şekilde şunu da şöyle bırakmak istiyorum buraya ve bir tane daha Golden Ant'imiz var. Şöyle göstereyim. Level 1 abi. Power'ı 50 olarak başlıyormuş. Ve bunun 10x daha fazla böyle para vermesi bayağı işime geliyor. O yüzden sadece Golden Ant doldurmayı düşünüyorum şu anda base'i. Evet abi, şu anda VIP sunucuya geçtim ve VIP sunucuda daha rahat kasılacağımı düşündüm. Çünkü Lightning vesaire bunlara çarparsa ve ben sunucuda daha az kişi olursam, yani şu anda olduğu gibi daha az kişi olursa bunların hepsi burada kalır. Ve ben böylece Lightning'lerden yararlanabilirim. Fakat diğer sunucuda olduğum zaman bunları alamıyorum. Çünkü hem levelim yetmiyor hem de diğer adamlar alıyor. O yüzden VIP sunucuya geçtim şu anda. VIP sunucuda kasılmaya devam edeceğim. Abi şimdi demin bir şey oldu. Yıldırım falan çarptı ve buradaki yıldırımlı şeyleri topladı. Büyük ihtimal benim golden şeyi topladı ve şu anda 2 milyon 940 bin seed'im oldu. Abi efsane veriyor bu yıldırımlı şeyleri toplarsak. Yani tek seferde 500-600 bin verdi sanırım, yanlış görmediysem. Çünkü baktığımda 1.7 milyondu. Ondan sonra bir baktım 2.7 milyon falan olmuş kanka. Anlamadım ben de nasıl böyle bir anda arttı. Ve 3 milyona yaklaştım. Şimdi bir tane kristal Ant gelirse, yani kristal karınca gelirse bunu almayı düşünüyorum ben. Evet abi, burada kristal karınca geldi ve ben hızlı bir şekilde bunu alıp bunun gücünü ve özelliğini çok merak ediyorum gerçekten. Şöyle hızlı bir şekilde şöyle yere koyalım ve evet, neredesin kankim sen? Abi ben kendi base'imde <laughs> değilmişim, yanlışlıkla başka yerde koydum. Titan Ant, benim kristal karıncam nereye gitti acaba? Biri bana gösterebilir mi yerini? Evet, kristal karıncamı buldum. Hızlı bir şekilde ne olduğuna bakalım. Normal, Sharp and Radiant, %50 stronger, 10x more powerful than Basic Ant. Eğer ki topladığı meyveleri 25 kat daha fazla değere sahip edebiliyor. Yani topladığı şeyleri 25 ile çarpıyor ve normalden 10 kat ve %50 daha güçlüymüş abi. Bayağı iyi bu arada. Kristal şey bayağı iyiymiş. Bunun acilen level atlatması lazım ve 140 oldu şu anda gücü. Abi ben şimdi bir tane gold, bir tane de kristal bee daha, bee diyorum. Ant daha aldım ve hızlı bir şekilde bunları buraya koydum abi. Ve şimdi içeri girmek istiyorum. Bakalım kolonimiz ne durumda? Hızlı. Bu arada burası ne kanka? Queen Ant Chamber diye bir yer varmış. Ve kraliçe arıya geldik şu anda. Kanka sen ne ayaksın? Hayırdır burada? Kendine taht falan yapmışsın. Bu arada konuşabiliyormuşuz. Şöyle hızlı bir şekilde verelim. Bu ne kanka? Bu 3 Yellow Crazy Ant Egg. Bu kraliçe arı bana görev veriyor sanırım abi. Şöyle 3 tane Yellow Crazy Ant Egg almamı söylüyor ama ben onun dediği şeyi şu anda yapmayacağım. Ya da yapabiliriz aslında. Bir gidip bir yapabiliriz abi. Bana emir vermesin kankim, bak rica etsin, yapayım hızlı bir şekilde. Bu arada şöyle kendi arılarımız ne durumda bir ona bakabiliriz aslında hızlı bir şekilde. Bak burada kristal antlerimiz var. Burada 5 level ve 2 level. Ve onun dışında golden arılarımız var. 2000 gücü varmış abi 12 seviyede. 13 seviyede 2340 gücü varmış. Bayağı iyi abi. Bunlar bizim işimize yarayacak. Şöyle hızlı bir şekilde gidip şu kraliçe arının ne dediği şeyi, ya dediği şeyleri alıp ondan sonra bir koyalım bakalım ne işe yarayacakmış. Bunlar şundan bir tane alacağız ve bu 3 tane yellow arı almamız gerekiyor ve bunları satarız zaten sonrasında. Evet, şu anda 3 tane şeyi aldım ve hızlı bir şekilde götürüp koyacağım şimdi base'ime. Hatta base'i aslında buradan da koyabiliriz ve hızlı bir şekilde içeri girip şu kraliçe arı ne ayakmış bir konuşalım bakalım. Şimdi de bir tane bana Fire Ant Egg almamı söylüyor. Bir tane Fire Ant Egg alacağız ama ondan önce gitmeden önce şu arıları ya da topluca satabiliriz aslında. Şöyle gidip Fire'ı alalım biz be. Evet, bir tane Fire Ant'i aldık ve hızlı bir şekilde şöyle base'e dönüp girelim bakalım ne ayakmış bu kraliçe arı. Tekrardan görevini yapayım. Bu arada Golden ve Titan da aldım. Belki görevde ister diye. Fire Ant Egg'i de tamamladım. 2000 tane seed verdi. Şimdi 3 tane cookie toplamamız gerekiyormuş. 4 kere ısıracakmışız ve hızlı bir şekilde tamamlarız zaten bunu. Evet abi, bu görevi de tamamladık. Şimdi hızlı bir şekilde tekrardan bana yeni görev vermesi gerekiyor. Şöyle bakalım tekrardan. 6 kere apple yani elma ısırmamız gerekiyormuş. Tamam, bunu da yaparız hızlıca. Evet, bu görevi de tamamladık. Şimdi hızlı bir şekilde bir tane daha görev vermesini bekliyorum bana. Tekrardan böyle girelim. Hala vermedi bu arada yeni göreve. Evet, sanırım bütün görevlerini bitirdik. Çünkü yeni görev vermiyor bana. Şu Gold Ant Egg'i koyabiliriz ve gidip şu diğer boş Antleri yani karıncaları satabiliriz. Evet, şöyle yellow'ları şöyle hızlı bir şekilde remove diyebiliriz abi. Bu ne? Fire ant. Fire ant de gidebilir. Bullet ant de gidebilir aslında. Şöyle atalım onu da. Neyse millet, o zaman videoyu burada son verelim. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada eğer ki ikinci bölümü çekmemi isterseniz güzel bir like sayısı gelirse ikinci bölümü çekeceğim. Ve ekstra olarak bu almadığım şeyleri, antleri yani karıncaları alacağım abi ikinci videoda. O zaman hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın ve bay bay.